Bugün on beşinci olan meclis toplantımızı yaptık. Ee, tabii e, Fırat Bey, Büyükşehir Belediye Başkanımızı da davet etmiştik. Sağ olsun kendisi de ilk ziyaretini bize yaptı ve meclis üyelerimizle bir araya gelmek istedi. Biz e, bu meclis toplantımızda olağan yaptığımız faaliyetleri anlattık. E, biliyorsunuz ki bir Azerbaycan ziyaretimiz olmuştu geçen aylarda. Onların sunumlarını yaptık. Azerbaycan'la alakalı iş fırsatlarını meclis üyelerimize ve iş dünyasına anlattık. Onun haricinde geliştirmiş olduğumuz projeleri anlattık. E, biliyorsunuz ki bir Kişken projesi şu an V-Sign, yine kadın girişimcilere yönelik bir projemiz var. E, yedi yüz elli bin dolar bir hibe programı içerisinde e, onun sunumunu yaptık. E, Ticaret ve Sanayi Odası, ben hep söylüyorum bunu. Artık çok şükür ki Türkiye'de akredite olmuş ve bu kaynakların doğru ve verimli kullanılması neticesinde U N D P'nin bile örnek gösterdiği e, bir oda haline geldi. Biz bundan aşırı derecede mutluluk duyuyoruz ve ciddi de hibe kaynakları alıyoruz. Hem kadın girişimcilere yönelik, hem genç girişimcilere yönelik, hem de iş dünyasına yönelik, küçük KOBİ'lere yönelik. Bunları da sağlıklı bir şekilde yerlerine uğraştırıyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanımızla ciddi istişarelerde bulunduk e, şehrimize dair. Hem meclis üyelerimiz e, kendileriyle alakalı soruları sordular. E, hem de biz ciddi manada ilk defa böyle çok güzel bir birliktelik sağladık. Güzel bir kaynaşma oldu. İstişare kültürünün artık bu şehirde ciddi manada yaygınlaşması lazım. E, Büyükşehir Belediye Başkanımız da hem bizim tanıdığımız hem de güvendiğimiz bir insan. Ve kendisinin de zaten bu yönde söylemleri oldu. İnşallah bundan sonra hem Büyükşehir Belediye'mizde hem vekillerimizde iş dünyası olarak, e, esnaflar olarak, ticaret erbapları olarak çok daha sıkı bir şekilde Kahramanmaraş'ı ayağa kaldırmak için çok daha sıkı bir diyalog kurma çabası içerisindeyiz. Bu da gerçek, gerçekleşecek diye düşünüyorum. Bir sonuncusu, biliyorsunuz ki bugün otuz Nisan. Aynı zamanda TUSAŞ müracaatlarının da son günüydü. Ben Kahramanmaraş'a, iş dünyasına çok çok teşekkür ediyorum. Bizim iki yüz milyon dolar gibi bir hedefimiz vardı. Bugün son baktığımız verilere göre de yüz elli altı kişinin müracaatını gördüm ben ve iki yüz milyon doların da üzerine çıktık. Bunu ben hep söylüyordum. Kahramanmaraş belki yüz yılın felaketini yaşadı ama inşallah bu proje Kahramanmaraş için de yüz yılın dönüşümü olacak diye. Çok güzel ilgi alaka gördük. Çok güzel bir güven gördük. Ben başta Sayın Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyorum. Çünkü Kahramanmaraş'ı Kahramankazan'dan sonra savunma sanayinin başkenti olacak dediği için ve gerçekten de bizler bu yolda ilerliyoruz. Kahramanmaraş'ta ciddi bir dönüşüm yaşanacak. Aynı zamanda kümelenmelerle yüz elliye yakın firmamız yan girişimci olarak da müracaatını yaptı. Kahramanmaraş artık gerçekten savunma sanayinin başkenti olacak. İnşallah bugün aldığımız neticeler de bunu gösteriyor. Çok kısa sürede de artık bu şirket kurulumunu gerçekleştireceğiz ve hızlıca TUSAŞ'la alakalı büyük şirketin kurulumunu yapmış olacağız.